İşte Galatasaray, işte Okan Buruk, işte futbol, işte goller. Kadıköy'deki üç sıfırlık Fenerbahçe galibiyeti bunun ispatıdır. Ve ilave ediyorum, bu maç Okan Buruk'un ikinci doğuşudur. İlki futbolcuyken UEFA Kupası'ylaydı. Gelelim detaylara. Galatasaray Fenerbahçe'yi hem de Kadıköy'de hem de soluksuz, tartışmasız ve de Avrupa'yı bir futbolla üç sıfır yendi. İki gol daha attı, VAR'a takıldı. Neredeyse fark beş olacaktı. Olsun, doğruydu, ofsaytlar vardı. <laughs> Şaka bir yana Galatasaray bu maçla Süper Lig'deki liderliğini sürdürdüğü gibi aradaki puan farkını da dörde çıkardı. Milyonların ve de taraflı tarafsız herkesin alkışını aldı. Fenerbahçeliler bile alkışlamıştır Galatasaray'ı dün akşam. O ne muazzam futboldu öyle. Bu bir atın şaha kalkmasıdır. Maniaları teker teker atlayarak dört nala şampiyonluğa koşmasıdır. Okan Hoca'nın takımı doksan dakika makina gibi çalıştı. Kadrosu, oyun planı, oyuncularının fizik gücü ligin üzerine çıktı. Dört futbolcusu Berkan, Kerem, Sacha Boey, Dubois çıkana kadar Barış Alper neredeyse altmış kilometre koştular ya. Nerede medyanın havalara uçurduğu Fenerbahçe'nin süper hocası Jesus'un askerleri? Paralize oldular. Bırakın Galatasaray'la aşık atmayı, yan yana koşamadılar bile. Okan Hoca'ya şüpheli gözlerle bakanlar bile dün küçük dillerini yuttular. Yıllardır eski başarılarını arayan Galatasaray bu sezon yeni başkan, yeni hoca, yeni kadroyla girmesine rağmen sezona rakiplerine külahı ters giydirdi. Helal olsun Okan Hoca'ya. Demek doğru seçimmiş. Helal olsun Dursun Özbek'e de, yönetimine de, Erden Timur'a da. Timur dedim de Timur'un filleri geldi aklıma. Malum hikayedir. Moğol İmparatoru Aksak Timur Akşehir'e gelir. Yanında dev gibi bir de erkek fil vardır. Fil kısa zamanda kasabayı talan eder. Yer, içer, kırar, döker. Kasabalı bizar olur. Nasrettin Hoca'ya gider. Hocam, Timur sizin sözünüzü dinler. Söyleyin de şu filin çaresine bir baksın, dayanamayacağız. Karar verirler. Nasrettin Hoca ile ahali Timur'un huzuruna kalabalık çıkacaklardır ki inandırıcı olsun, file çare bulunsun. Hoca önde, ahali arkada yola koyulurlar. Timur'a yaklaştıklarında Hoca Nasrettin arkasına şöyle döner bir bakar. Aa, kimseler kalmamış. Herkes kaçışmış.
Hoca sözünde durmayan, korkan ahaliye bir ders vermek ister. Timur'un huzuruna çıktığında şöyle der. Efendim, ahali filinizi çok beğendi ama çok yalnız olduğu için hayvan huysuz. Ona bir eş getirin der. <laughs> Timur kabul eder. Hoca kasabaya döndüğünde ahali ne oldu diye sorar. Hoca da müjdeyi verir. File eş geliyor, eş, haberiniz olsun. Bizim Erden Timur da diyor ki, müjdeler olsun, UEFA kupasına eş geliyor. Şampiyonlar Ligi kupası da gelecek. Ah, işte böyle. Bir başkan gider, bir başkan gelir. Bir hoca gider, bir hoca gelir. İnşallah Okan Buruk'la Şampiyonlar Ligi kupası da gelir. Bunları söylememin nedeni de daha ilk günden Okan Buruk hocaya güvendiğimi açık açık söylemiş olmamdır. Herkes kim bilir gelir gelmez gitmesini de isteyenler vardır içlerinde Galatasaraylıların veya burun kıvıranlar, dudak bükenler de vardır. Okan Buruk futbolumuza Galatasaray'ın altyapısından gelerek UEFA Kupası ile doğmuş bir oyuncumuz. Galatasaray ailesinin gerçek bir ferdi Okan Buruk. Futbolculuğunda ünü ülke sınırlarını aşmıştı. Çağın futbolunu sahada oynayarak öyle öğrenmiş, koşmanın başarıya katkısını, takımdaşlığın, disiplinli çalışmanın, taktik uygulamanın bir takımı şampiyonluğa nasıl götürdüğünü bilen bir futbolcu olmuştu. Boşuna mı çiğnedi Okan Milano kaldırımlarını? Bugün işte o Okan Buruk Kadıköy'de Fenerbahçe'yi üç sıfır yenerek bu kez hoca olarak bir kez daha doğdu. Ona şüpheli gözlerle bakan, acaba Galatasaray'la başarılı olur mu diyenlere de kendini ispat etti. Bir başka gerçek daha var. Bilinizi istedim. Galatasaraylılar bin dokuz yüz doksan altıdaki başarı merdivenlerini Okanlı takımla çıkmıştı. Ancak o takım bin dokuz yüz doksan dört yılında Alp Yalman başkanlığında Adnan Polat'ın gayretleriyle kurulmuş, iki sene sonra doksan altıya dokuz kişilik hazır bir kadro sunulmuştu. O kadro Hagi, Taffarel, Popescu ilavesiyle U E F A'ya uzandı. Bugün Okan Buruk'un takımı ise yepyeni kurulmuş, herkesin şüpheli gözlerle baktığı, acaba olur mu dediği bir takım. Ve genç Okan Hoca buna rağmen mükemmel bir takım yaratmaya başladığını ispatladı. Yani diğer hocalar gibi Okan Buruk kucağında olmuş bir takım görmedi. Oturmuş bir takım görmedi. Yepyeni bir takımla maceraya atıldı ama futbol bilgisini, yüreğini, efendiliğini ortaya koyarak hızlı bir şekilde gitti deplasmanda Fenerbahçe'yi de yendi. Önce Okan Hoca'yı alkışlamalıyız. Bunları söylemek emeğin ve cesaretin takdiridir. Okan Hoca'ya güvenin mühürüdür. Onun için söylüyorum bunları.
Burun kıvıranlara söylüyorum. Şimdi maça geçelim. dört futbolcu elli kilometrenin üstünde koşmuş. Bu bir rekordur. Sağda solda Sacha Boey ve Leo Dubois, ileride Rashica ve Kerem, ortada Berkan, ileride Barış Alper. Ben böyle tükenmez enerji görmedim. Allah esirgeye. Kem gözlere şiş. Maşallah. Kerem ve Rashica savunmalarına kadar gelip top çıkarttılar. Galatasaray'ın derin kadrosundan böyle bir on biri sahaya süreceğini kimse beklemezdi Okan Hoca'dan. Çünkü Okan Buruk Galatasaray'da ve Inter'de futbolun koşarak oynandığını öğrenmişti. Bunu uygulayacaktı bir zaman. İşte o zaman bu zaman. Al sana Berkan, al sana Barış Alper, al sana Kerem. Okan'ın takımı da koşacaktı. Gomis, Mata, Icardi, Van Aanholt kenarda oturacaktı. Nitekim öyle oldu. Galatasaray Fenerbahçe'yi Kadıköy'de üç sıfır yendi. Kimsenin cesaret edemediği bir takımı çıkardı. Kaşalotlardan vazgeçti. İki gol daha attı, sayılmadı. Ama var da Kerem'in attığı ikinci golde kararı üç dakikada verdi ya. Yazık günah, bu kadar beklenmez. Bu kadar temposu yüksek zevkli maç bu kadar durgunluğa sevk edilmez. Yazık ama. Ne düşündüler acaba bu kadar sürede anlamadım. İptal mi etmek istediler ama yürekleri yetmedi herhalde. Su, su gibi akan bu maça bu kadar ara verilmez. Gözle fark edilen pozisyonlar bu kadar zaman yitirir mi be arkadaş? Maçta Galatasaray yüz yirmi beş kilometre, Fenerbahçe yüz yirmi kilometre yapmış. Türk insanı futbolda çok koşmayı marifet sanıyor. Evet, çok koşmak marifet ama koşmayı amacına yönelik yapmak marifet. Disiplin içinde futbolun gereklerini yaparak koşuyorsan baş tacısın. Fener'i üç sıfır yenersin. Okan Hoca'nın takımı gibi. Galatasaray ilk yirmi dakika fırtına gibi oynadı. Duracak diyenler de avuçlarını yaladı. Bu arada iki de gol attı, sayılmadı. otuz ikide Sergio mükemmel bir vuruşla çaprazdan golü taktı. Jeneriklik goldü. İp gibi vurdu. Tersten gelen topa ters istikamete vurdu. Oldu bir sıfır. Rashica sağda, Barış Alper ortada ve her yerde. Helal olsun Barış Alper'e. Helal olsun Okan Buruk'a ki takıma koyuyor cesaretle. Berkan'ı da, onu da, Kerem'i de. Demek ki takımına güveniyor. Silkelediler Fener'i. Şalay ne yapsın tek başına? Ötekiler çayda çıra. Galatasaray deplasmanda daha iyi. Görülüyor, belli oluyor, gittiği deplasmandan galip geliyor. Bravo Okan Hoca. Çok hızlı tempolu bir Galatasaray yarattın. Maç karşılıklı ataklarla geçti. Top bir orada bir öteki kaledeydi. Hakkını yemeyelim. Fenerbahçe'de tempoya ayak uydurdu. Kötü diyemem Fenerbahçe için. Ancak amaç galibiyetse bu Galatasaray bu Fenerbahçe ile elli maç yapsa kırk dokuzunu kazanır, birinde berabere kalır. Fenerbahçe'nin kazanması mümkün değildir. Bunu Fenerliler nasıl görmüyor? Bir de tribünlere Basri Dirimlili, Lefter ile Can'ın portrelerini asıp çubuklu demişler.
Of of, bağa girdim üzüme, çubuk battı gözüme. Lefter'in, Can'ın, Basri'nin Fenerbahçe'siyle bu Fenerbahçe bir mi Allah aşkına? Toplama takım gibi. Bir de Galatasaray'a bakın. Deplasman Fatihi. Başakşehir'i deplasmanda yedi çakmış. Beşiktaş'a iki atmış. Fener'e Kadıköy'de üç atmış. Sanki averaj düzeltiyor. Hala Okan'la olur mu diyenler vardı ya. Bu maç alayına cevaptır. Yani tutamıyorum kendimi ya. Bunları görün Allah rızası için. Sadece gollere, tek galibiyetlere bakmayınız. İnşallah Okan Hoca bugünleri aratmaz. Maça dönelim. Bir önemli saptamam daha var. Maç Fenerbahçe'nin topa hakimiyeti, Galatasaray'ın maça hakimiyeti şeklinde sürdü. Neymiş? Fenerbahçe topu daha çok kullan. Kullansın kardeşim. Galatasaray sahadan üç sıfır galip çıktı. İşte aradaki fark bu. Fenerbahçe iyi bir takım. İçinde iyiler de var. Ferdi başta mükemmel oynadı. Bakın, Ferdi geleceğin yıldızıdır. Buradan ilan ediyorum. Çok acayip işler yapıyor. Topa çok hakim oynuyor. Fener'in lokomotifi adeta. Keza Joshua King. O kadar. <laughs> Başka da yok. Altay kötü üçlü savunmanın önünde asla iyi bir kaleci olduğunu ispat edemez. Serdar Aziz'le bu iş olmaz. Üçüncü golü yediren Galatasaray eskitmesi Serdar Aziz'dir. Arao var mıydı sahada soruyorum. Crespo, Rossi, Batshuayi saman alevi gibiydiler. Sonuç yok. Fenerbahçe'de iki de sokak futbolcusu var. altmış dokuzda oyuna giren Dubois'a attığı tekmeyle girdiği gibi kırmızıyla atılan İrfan Can Kahveci. Ve yedek kulübesinde oturduğu halde kaçıncı kez sarı kart yiyen Mert Hakan Yandaş. Bu mu göklere çıkardığınız Jesus'un Fenerbahçe'si? Medyaya söylüyorum bunu da. Uçurun bakalım gitsin. Galatasaray'da iyiler çoktu. Mükemmeller de vardı. Savunma gördüğüm en güzel maçını oynadı. Sacha Boey, Nelson, Abdülkerim, Leo Dubois. Leo Dubois ile Sacha Boey yer bile değiştirdiler. Ne gerekiyorsa onu yaptılar. Hiç falso vermediler. Hepsi mükemmeldi. Nelson bu maç her topa müdahale etti. Keza Abdülkerim de öyle. Ve de arkalarında yaşını inkar eden bir Muslera vardı. Helal olsun. Demek ki neymiş? Altay'a ithaf ediyorum. İyi savunmanın ardında iyi kalecilik olurmuş. Ya Berkan? İki tarafı keskin kılıç. Savunmada harika, forvette katkıya mükemmel. Ne ciğer var çocukta. Allah nazardan saklasın. Mertens aklın oyuna girdiği, otuz beş yaşındaki çalışkanlığın takıma ferahlık verdiği bir küçük şeytan.
Galibiyette büyük payı var. Gizli ajan gibi. Ona da helal olsun. Bir de galibiyetin kapısını açtığı golle üç sıfırın müjdesini veren Sergio Oliveira. Galatasaray tümüyle, gireniyle çıkanıyla mükemmeldi. Bu yıl hiçbir takımı Galatasaray kadar futbola dönük görmedim. Moral, motivasyon, fizik, oyun disiplini, gayret, özgüven ve kazanma azminin hepsi Galatasaray'da vardı ve kazandı. Okan Buruk oyuncu değişikliğine yetmişte başladı. Sabra bakın. Bu sabır bir planın uygulama işaretiydi. yetmiş altıda yine cesur bir akıl oyunu yaparak yorulan iki oyuncusu, tükendiler artık, Barış Alper ve Sergio'yu kenara aldı. Yerine Icardi ve Mitchell'ı soktu. iki dakika sonra yetmiş sekizde Icardi verdiği sıra dışı pasla Kerem'e golü attırdı. O Kerem ki o dakikaya kadar ileri geri koşmaktan helak olan, nefesi kesilen Kerem'di. Yetişti oraya ve golünü de attı. Dikkat! Dakika yetmiş sekiz. Var mıydı Fener'de böyle can? Arkasından Icardi doksan artı onda öyle bir gol attı ki topu tavana çaktı, üç sıfır oldu. Kim tahmin ederdi? Dün Galatasaray gidecek de Kadıköy'de Fenerbahçe'yi üç sıfır yenecek. Icardi sonunda perde dedi, tiyatro bitti. Az sayıdaki sarı kırmızı koltuklar sevinçten, elli bine yakın sarı lacivert koltuklar kederden ağlıyordu. Maçın hakemi Halil Umut Meler de bu kadar tempolu ve gergin maçı çok iyi yönetti bana göre. Hataları var mıydı? Elbette vardı. Hatasız hakem olmaz. Ama zor maçı kolay yönetti. Bir güzel daha vardı statta. Maçın spikeri Yalçın Çetin. Tekrarında izledim, mükemmel bir maç anlattı. Bağırmadan, çağırmadan, yaygara yapmadan ve pozisyonların hakkını vererekten, kafa şişirmeden, egzajerasyona kaçmadan, heyecanı artırarak fon müziği gibi yayın yaptı Yalçın Çetin. Teşekkürler kardeşim sana. Sonuç: Okan Buruk, Jorge Jesus'un üçlü savunmasını delerek üç sıfır galibiyete ulaştı. Bu bir akıl oyunuydu. Geldiğinden beri söylüyorum. Jesus demode bir hoca. Elindeki kadrodan üçlü savunma çıkmaz. İnat etti, gününü gördü. Nokta. Tebrikler Galatasaray. Ne kadar sevinsen hakkındır ve azdır. Fenerbahçeli sen de üzülme. Bu şartlarda olmuyor. Medya sizi gazladıkça gerçekleri görmüyor, geri gidiyorsunuz. Fenerbahçelilere son lafım. Üçlü savunma oynatan Jesus alayınızı kandırıyor. Bu takım üçlü oynayamaz. Oynarsa küçük takımları yener, büyüklere diz çöker. Kızma darılma yok. Doğruları söylüyorum ben. Sevinin Galatasaraylılar. Çağın futbolunu oynuyorsunuz. Ülkede hiçbir takımı bu kadar komple görmedim. Bitti.
Tarihe geçtiniz. Kalın sağlıcakla, mutluluklar sizin olsun.